Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doğuş. Bu videoda başlıktan da görmüş olacağınız üzere konuğumuz Your Lie in April, yani Nisan yalanı diye çevrilmiş ama aslında İngilizce haliyle bırakılmış ana başlığı. Japoncasından çeviri yapılabilirdi tabii ama böyle bir şey yapılmamış. Bununla alakalı zaten yorumumu da silmişlerdi. Yani buradan tekrarlamış olayım tekrar ama ekstra diyecek bir şey yok. Mangayı kendi sitelerinden aldım. Çıktığı gün sipariş verdim. Dün yola çıktı, bugün geldi gibi bir olay oldu. Zaten çıktığı günde akşam üzeri vermiştim. Yani aslında bir günde gelmiş gibi oldu. Kargo performansları iyi şu anlık. Ama kitabın kondisyonu geçen sefer iyi değildi. Ona kartlara koyarım yüksek ihtimal, oradan bakabilirsiniz. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenip kanala da abone olursanız sevinirim. Şimdi paketi hemen bir açalım. Şimdi bir faturamız karşılıyor. Onu hemen altta çıkartıyorum. Arkadaş nokta com klasik bir tane ayraç koyar hep böyle. Genel olarak şu an kadar verdiğim tüm siparişlerde bu geldi zaten. Ve kitabımız bizi karşılıyor. Kitaba geçmeden önce ben bir Vinland Saga ile vitamini de alayım. Bakalım bir ekstra fark var mı, hem de bir baskı kalitesi karşılaştırması da yapmış oluruz önceki baskılarına göre. Önce Your Lie in April'la başlayalım. Kapak kalitesi tatlı duruyor. Bu e, Vinland Saga ve Vitamin'deki ile aynı his bunda da var. İsim yazısında bir kabartma var. Böyle parmağınıza geliyor dokununca. Onun dışında düz. Sadece kapakta var. Kitap genel olarak temiz gelmiş. Herhangi bir problem yok kondisyon olarak. Kapağı bu şekilde. Sırt kısmı böyle. Arka kapağımız da böyle. Kapak kalınlığı olarak çok çok iyi. Bunu size çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Bakın Vinland Saga göreceğiniz şekilde Your Lie in April daha kalın, daha sağlam bir malzemeden yapılmış. Vitaminin kapağı da kalitesizdi mesela. Vinland Saga ve Vitamin'in kapağı düşük. Bu üst seviyede olmuş buna göre. Yani ikisini kıyasladığımız takdirde. Kağıt kalitesi ve mürekkep olayına geçelim seri bir şekilde. Arka gösterme olayı var. Direkt ilk sayfadan bizi arka gösterme karşılıyor. Okuduğumuz sayfalarda da bunu oldukça kez görebiliyoruz. Örnek bir sayfa açalım. Siyah bir sayfa bulup mürekkep testimizle yaparsak görevimiz tamamlanmış olacak. El boyama var ama el boyamada bir azalma söz konusu. Bu Vinland Saga'da da çok yoktu el boyama muhabbeti. Bunu zamanla düzeltmeye başlamışlar. Bu güzel bir haber. Kapak kalitesinde cidden güzel bir artış var. Bu konuda memnunum. Çok bariz kendini belli ediyor. Bunu size nasıl gösterebilirim bilmiyorum. Şu kitabı kapağını böyle üst üste koyduğumda kamerada umarım belli oluyordur. Cidden kapakta bir fark var. O, o konuda takdir ettiğim gerçekten güzel bir hareket. Bunda öyle renkli bir sayfa yok girişinde. Direkt içerik kısmı ve hikayemiz başlıyor.
Hikaye olarak da ben animesini izlemiş, bitirmiş birisiyim. Animesini çok beğenen birisiyim şahsen. Hoşuma giden bir seri. Çok rahat tavsiye edebileceğim güzel bir eser. on bir cilt olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Eğer bu baskı kalitesiyle e, tabii üstüne koyarak devam ederlerse alınabilecek bir seri. Şu anlık benden geçen not aldı diyebilirim bunlara göre. Onu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Videomuz bu kadardı. Bir ön bakış inceleme videosu oldu. Kitabı nasıl basmışlar, kalitesi nasılmış gibi şeklinde yorumlarda bulundum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. İyi günler dilerim.